Nereye gidelim? Sen bilirsin. Ne yiyelim? Sen bilirsin. İnsanı en çok sen bilirsin cevabını almak yoruyor. Hayır kardeşim, her şeyi her zaman ben bilemem. Her şeyi ben organize edemem. Her alınacak eşyanın, her gidilecek tatilin, çocukla ilgili alınacak her kararın, evde yapılacak her değişikliğin sorumlusu her zaman ben olamam. Size de tanıdık geldi mi bu isyan? İster evli, ister bekar, ister bekar anne baba olalım. Yaşadığımız ilişki veya sahip olduğumuz aile hayatının güzelliklerin yanı sıra hayatımıza yükler getirdiği bir gerçek. Elbette duygusal ve zihinsel yüklerden söz ediyoruz. Aile bireylerine karşı taşınan görünmeyen yükler. Amerika'da yapılan bir çalışmaya göre yaşadığınız aile hayatında ya da ilişkide görünmez yük sahibi olduğunuzu kanıtlayan 3 işaret var. Yönetimsel yük, hane halkı için görevleri planlama, organize etme ve koordine etme konusunda devam eden sorumluluğu içeriyor. Bilişsel yük, başkaları bir sorun olduğunu fark etmeden önce çözümleri hatırlama ve düşünme gibi görünmeyen çaba olarak ortaya çıkıyor. Örneğin hangi mutfak malzemelerinin azaldığını, nelerin yenilenmesi gerektiğini takip etmek. Duygusal yük. Eğer sık sık herkesin nasıl olduğu konusunda endişelenen, uyumu korumaya çalışan veya çatışmaları çözen kişi sizseniz büyük ihtimalle duygusal yükü siz taşıyorsunuzdur. Sorundan kurtulmak için uzmanlar her zaman onunla yüzleşmek ve açıkça dile getirmek gerektiğini söylüyor. Açıkça iletişim kurmak, karşınızdakinin zihinsel ve duygusal çabanızı anlamasına yardımcı olabilir. Mümkünse sorumlulukları listeleyip eşit bir şekilde dağılım yapmak da önemli. Söylemek kolay ama uygulamak zor. Yine de vereceği hafiflik hissini hayal ederek denemeye değer.